Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün nasıl yeni gelen güncellemede nasıl APK'sını indirilir onu göstereceğim. Bu arada APK'sını indiriyorsunuz. Ana hesabınıza mesela paralı arabaları atabiliyorsunuz. Mesela buggy atabiliyorsunuz. Neyse, hemen uzatmadan videoyu geçelim. Şöyle hemen Google'a giriyoruz. Buraya web tekno haber yazıyoruz. Böyle şunu kapatalım. Şimdi ilk siteye basıyoruz. Sonra bakın en yukarıda car parking var. Buna basıyoruz. Buradan mavi yer download APK diyoruz. Burada bekliyoruz. Evet, bizi bir siteye yönlendirecek. Bunun linkini açıklamaya koyarım. Oradan indirebilirsiniz. Ben indirdiğim için bir daha indirmiyorum. Bakın 460 MB. Şimdi bu arada Virtual Xposed'i de indirin. Onu nasıl indireceğiz diyorsanız Game Guardian Virtual Xposed yazalım bunu Google'a. İlk çıkana basalım. Download this file. Alttakini indireceksiniz bakın 64 bit olanı. Şimdi hiçbir işimiz kalmadı Google'da. Virtual Xposed'e giriyorsunuz. Buradan altı noktaya basıp Add App diyorsunuz ve buradan Car Parking'i seçip, ha, ben seçtiğim için bir daha seçemiyorum. Car Parking'i seçiyorsunuz ve Virtual Xposed var olacak orada düğmesi. Ona basıyorsunuz. Sonra buradan APK Car Parking'e giriyorsunuz. Bu arada Car Parking'i silebilirsiniz. Ama ilk hesabınızı kaydedin. Ama şunu söyleyeyim. Car Parking'i silince Virtual Xposed'den gitmiyor. Öyle orada kalıyor. O yüzden şu an bende hem APK var. Evet, görmüş olduğunuz gibi şöyle arabalarımız. Bütün arabalar bedava. Bunların hepsini kendi hesabınıza bir tane oda kurarak hesabınıza aktarabilirsiniz. Mesela dün ben de videosunu çekmiştim. Bende buggy yoktu. Bakın mesela. Hemen göstereyim. Bakın görmüş olduğunuz gibi buggy var. Yeni gelen bu da var. Neyse bir arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay, görüşürüz.